Tekrardan selamlar dostlarım, ben yagizlol ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Skywars arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlıktan da görmüş olabileceğiniz gibi arkadaşlar bugün yenilenen Skywars'la beraber oynayacağız. Hadi bakalım videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. Evet dostlar, başta bilerek gözlüğümü çıkardım çünkü yansıma yapıyor. Önümde ışık var ve o ışık yüzünden arkadaşlar göremiyorsunuz. Göremiyorsunuz derken arkadaşlar gözlüğüm masmavi oluyor, böyle renk değiştiriyor. O yüzden ben de gözlüğü çıkarma kararı aldım. Çok mantıklı bir hamleydi bence. Merhaba kardeşim, nasılsın? Ama insan bir iyiyim der Emirhan ya. Emirhan'ın ne güzel ismi var öyle. Emirhan arkadaşlar arada kalmış. Şimdi Yağız LoL'den LoL ismini alayım, onu koyayım ama bir yandan da Emirhan'ı kırmayayım. Köşesine bir de arkadaşlar şöyle bir 2853 koyayım demiş ve koymuş da, helal olsun aslan parçası sana. Evet arkadaşlar, şu anda klasik bildiğimiz Skywars maplerinden birindeyiz. Ancak az sonra arkadaşlar yeni Skywars maplerine geçeceğiz. Ve sizlere yeni mapleri çok güzel bir şekilde gösterebileceğim umarım. Yalnız dostlar bugünkü tek olayımız öyle sıradan küçük mapler değil abi. Çok sevdiğim bir oyunun map'i geldi bugün, onu göstereceğim size. Üstüne üstlük arkadaşlar Skywars'a birkaç tane daha ufak güncelleme geldi. O gelen güncellemelerden arkadaşlar videoda bahsetmemiştim, bugün de bahsederim. Gittikçe arkadaşlar CraftRise'ın böyle Skywars'a Hypixel'inkine benziyor. Hatta belki daha iyi bile olabilir ileride. Bu da beni mutlu eden şeylerden biri. Kim bilir arkadaşlar, belki günün birinde bizim sunucularımız da, Türk sunucuları da böyle 100-200 bin online çeker. Bütün dünya Türklerin sunucularında oynar. Zengin falan oluruz, evet, güzel şeyler, bunları düşünmek bile güzel. Evet, ne diyorduk? 1-2 arkadaşlar ufak özellik geldi. Birçoğunuzun bunları zaten bildiğini düşünüyorum. Ama ben onları yine göstereyim. Bakın mesela elime sihirli at geldi abi. Sihirli eşek de var bu arada oyunda. Ya adı sihirli eşek diye geçmiyor ama spamladığınız zaman eşek çıkıyor. Bu ata bindiğimiz zaman arkadaşlar sonuz yardırabiliyoruz. Ya bunu zaten bildiğiniz için çok fazla anlatmayacağım. Bir de şu olay çok güzel. Mesela önümde birileri var ya arkadaşlar. Hoppa! Ebesinin körekesine kadar uçabiliyorum. Bir de arkadaşlar yol yapma yumurtası geldi. Eğer artık Skywars'ta yumurta görürseniz o yumurtaya sağ tıklayarak istediğiniz yere yol yapabiliyorsunuz. Yine gelen arkadaşlar güzel güncellemelerden biri. Ben bu tarz şeyleri istiyordum. Ama bunun Bedwars'a gelmesini de çok istiyorum. Otomatik yol yapan yumurta Bedwars'a gelsin arkadaşlar önce. Sizce gelsin mi? Ben çok isterim. Seviyorum çünkü Bedwars oynamayı da. Hop kardeş. Oo, adam düştü arkadaşlar. Kazandık mı? Kazandık. Evet dostlarım, yeni çıkan maplerin bir tanesiyle karşınızdayım. Skywars'a sadece ufak tefek özellikler gelmedi. Bugün çok güzel, çok sevdiğim mapler geldi. İşlerinden sevdiğim bir tanesine girdim. Kurbağaya girdim. Ama en sevdiğim bu değil abi. Çünkü Among Us map'i de geldi arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Ben Among Us oynamayı arkadaşlar çok seviyorum. Hakikaten eğleniyorum da bayağı oynarken. Hatta yayınlarda da bazen oynuyoruz sizde. Çok nadir olsa da yayında da oynuyoruz. Kardeş merhaba, nasılsın, umarım iyisindir. Oo, sen profesyonel bir oyuncuya benziyorsun kanka. Şöyle o zaman seni aşağı doğru profesyonel bir şekilde atalım. Tamamdır, sen öldün. Hemen şöyle kendimi söndürüyorum. Şöyle yapınımı da yiyorum. Hop, ortaya doğru fışkırdık. Fışkırdık mı? Uçtuk uçtuk. <laughs> Yanlış oldu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yeni mapler geldi ve ben yeni maplerin gelmesini seviyorum. Çünkü Skywars zamanla arkadaşlar sıkıcı sıkıcılaşıyor. Böyle sürekli aynı oyunu oynayınca zamanla insan sıkılabiliyor. Ama bu tarz güncellemeler Skywars'a ve diğer oyunlara geldikçe ben mutlu oluyorum. Çünkü yapacak, görecek daha çok şey geliyor. Daha fazla şeyimiz oluyor. Ve oyuna bir değişiklik kattığı için de arkadaşlar güzel oluyor. Bunu böyle çok sevdiğiniz bir oyuna güncelleme geliyormuş gibi düşünebilirsiniz. Aslında direkt öyle lan. Sevdiğimiz bir oyuna güncelleme geliyor. Bakın mesela az önce bahsettiğim köprü yumurtaları da burada. Bunları bilmeyen varsa böyle direkt gidebiliyorsunuz. Dediğim gibi ben bunları Bedwars'ta çok görmek istiyorum. Harika olur bence. Bedwars'a geldim bilmiyorum. Geldiyse affola. Şu an yanlış bilgi veriyor olabilirim. Ama benim bildiğim gelmedi Bedwars'a böyle şeyler. Evet, biri kafamıza atladı. Atlamazsan şaşardık zaten. Hop. O zaman arkadaşlar ata binip kaçalım. Atçılık oynayacağız biraz. Hop zıpladım. Benim bir oltaya ihtiyacım var ya. Benim bir oltaya ihtiyacım var. Oltasız pek yapabilecek gibi durmuyorum şu an. Hop. Şöyle şuraya doğru çıktık. Yapılamayacağım arkadaşlar. Patlayıcı ateş direnci iksirim var. Onu basacağım. Hop merhaba merhaba merhaba. <gasps> Atıma vurdu. Ayıp lan. Ayıp lan. Attan ne istedin lan? Lan oğlum attan ne istedin? Hayır attan ne istedin ha? Attan ne istedin ha? Çok sinirlendirdin beni şu an. Hop alev topunu yersin böyle kafana. Hop öldün, görüşürüz. Atıma dokunmayacaktın kardeş. Arkadaşlar bu map'in öyle güzel özel bir tarafı yok. Ben Among Us'ı bekliyorum. Şimdi bundan sonra ona gireceğim. Göreceksiniz. Onu sevdim. Bu map kurbağa map'i abi. Etrafta kurbağalar var. Aslında tam ortada bir kurbağa var. Etrafında da kurbağanın arkadaşlar yaşam ortamındaki bitkiler, çiçekler, yapraklar vesaire var. Gene ince düşünülmüş güzel bir olay. Oo kardeş ne yapıyorsun orada öyle? Hop şöyle bir yol yaptım. Hadi gel. Öldü. Çok hızlı öldün lan. Öyle hızlı ölmeni beklemiyordum. Oyunda bir kişi kaldı. Neredeymiş? 80 blok ötedeymiş. Çok uzaktasın. Aha gördüm seni küçük enişte. Küçük enişte mi? Geldim. Hadi al sana yol yaptım. Gel. Hadi gel, ortada bekliyoruz seni. Gel gel, izin verdim. Hadi gel. Ne yapıyorsun orada, etrafına bakınıyorsun. Niye öyle bir şey yapıyorsun? Ekmek yiyen mi? Gel sen de ekmek yiyelim. Sana da ekmek ayıracağım. Aa yolu patlattı. Niye? Niye yolu patlattın? Sana yol yapmıştım ben. Gel yapayım tekrar. Oğlum dur dur, ben senin iyiliğini düşünüyorum. Oo ok sıkıyor şimdi de ya. Oo ayıp yaptın ya. Ben sana hiç ok sıktım mı? Sıkmadım. Niye? Ben seni seviyorum çünkü kankam. İnsanlar birbirlerine ok sıkmaz. Sen hiç böyle sokakta giderken durduk yere birine ok attın mı? Gerçi durduk yere birine kılıç da sallamıyorsundur sokakta diye düşünüyorum. Öldü ve biz oyunu kazandık. Evet dostlar, sırada Among Us var. Among Us'ta arkadaşlar ortalıkta yargı dağıtacağız şimdi hazırsanız. Bilin bakalım imposter mıyım yoksa normal köylücük mü? Buranın arkadaşlar halkından mıyız? Crewmate miyiz? Ben bir imposter olmak istiyorum şu an bak. Şöyle bir maplere bakalım arkadaşlar. Maplerin ne olduğunu çok anlamadım. Yani maplerin ne şeklinde olduğunu tam olarak anlayamadım. Kafam kavramadı onları henüz. Ama kavrayacağım belli bir süre sonra. Kardeş senin 5 kalbin var. Seni kesersem bu oyun benim bence, ne diyorsun? O yüzden gel öl bana. Ha, nasıl fikir? Hop öldürdüm, harikayım. Ulan öldürdükten sonra bir de harikayım diyorum ya. <laughs> Şu maplerin arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. Base'lerde neyi sembol ediyor onu anlamadım. Yani oyunun içinden bir şey yapmaya çalışmışlardır illaki ama ne olduğunu tam olarak anlamadım. Belki çok oynamadığım maplerin bir tanesine ait bir şey de olabilir o. Şurada arkadaşlar uydu çanağı var. Yine arkamda uydu çanağı olması gerekiyor bir tane. Onlar arkadaşlar şu açık maplerde var. Among Us'ta açık bir map var. Orada var onlar. Ortada bir tane turuncu Among Us karakterimiz var. Ve yine etrafında da çeşitli çeşitli ufak arkadaşlar oyunun içinden build'ler var. Güzel olmuş, hoş olmuş ya. Seviyorum ben böyle şeyleri. Konu olarak bu tarz şeyleri Kullanılması benim hoşuma gidiyor. Çünkü sürekli Skywars, Skywars, Minecraft, Minecraft bir yere kadar. Ama Among Us'la Minecraft'ı birleştirince hoş bir şey oluyor mesela. Bu arada şuradan etimi yiyeyim. Nom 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 yedim. Oradaki delikanlı adam bir tanesi yandı. Oha! Aa, biri yandı, diğeri de öldü. Efsanesin lan. Adam nerede? Adam hala yanıyor mu? Adam yukarıda kaldı. Oğlum biri diğerini yaktı. Diğeri diğerini düşürdü mü? Anlamadım çok. Oraya blok koyuyor, orada kaldı. Bu arada diğer adam hakikaten efsane bir taktik yaptı. Altına su koymayı beceremedi sadece. Koyabilseydi çok daha güçlü olurdu bence. Güzel olurdu. Bu adam canın dolmasını bekleyecek galiba. Öyle çıkacak oradan. İyi kardeşim, bekleyelim madem. Adil bir vs olsun. Sen de güzel vs atalım. Hadi gel bakalım. Ya ben impostorum, ne oldu? Gelirsen öldüreceğim seni. He. Peki adamın da imposter çıkması, bizi reportlayıp bizi öldürmesi yok mu şimdi? Kardeş hadi gel artık, gel. 10 blok diyor, yaklaşamıyorum. Her tarafı lav olmuş. Bende su da yok. Blokla kaplaya kaplaya belki girerim de sinirimi bozdu. Alan gelecek oğlum. Bak bir dakika sonra alan geliyor bak. Sadece bir dakikan kaldı kardeşim, alan geldi. Sadece bir dakika kaldı kardeşim, alan gelecek. Orada kaldı, hareket et de etmiyor galiba. Aa geliyor geliyor, harika. Hop şöyle poposuna bir tane ok sıkmayı deneyeyim, sıkamadım. Diğer taraftan bakayım bir de adama. Tutmuyor okum ya. Adam biraz şanslı çıktı arkadaşlar demek ki. Ne yapacaksın oğlum, karakterin üstüne mi çıkacaksın? Aa şunu açayım. Tamam açtım onu. Nereye gitti lan? Allah! Tırın tırın tırın. Sevgili Akasya Durağı sakinleri. Tırın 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 Sinan Ney? Birden Sinan Kaya'ya bağladık abi. Saçmalamayız. Saçmalama. Tırın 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 sevgili Akasya. Selamünaleyküm kardeş. Taksi lazımdır ağabey. Hop kazandık. Evet dostlar, yeni map'le daha karşınızdayım. Bu uzay istasyonu map'i. Yine benim çok sevdiğim map'lerden bir tanesi. Çünkü uzay arkadaşlar. Benim hep uzaya, bilim kurguya böyle merakım olmuştur. Hatta Bedwars'ta da arkadaşlar uzayla ilgili bir map vardı. Onu da seviyordum ama o map büyük arkadaşlar. O yüzden o map'i hani oynamıyorum hani. Nasıl diyeyim, o map'le aram çok iyi değil. Çok böyle ısınamadım ona. Hop şöyle ortaya doğru yumurtamı attım. Bu map yine arkadaşlar Bedwars map'i gibi olmuş. Şu base'ler arkadaşlar Bedwars'taki versiyonuna bayağı benzemiş. Hatta birebir aynı olmuş lan. Oradan almış olabilirler onu. Zaten aynı adamlar yapıyor yüksek ihtimal orayı. Aa adam Ender Pearl attı. Hiç beklemiyordum böyle bir hamle yapmanı. Hop şöyle elmamızı yedik. Arkadaşlar da bir tane chestplate çıktı. Chestplate'ini giydim. Şöyle ortaya doğru bir tane daha yumurta atayım arkadaşlar ben. Ortada bir tane kankam var. Kankamın arkasına şöyle bir zombi bırakacağım ve kaçacağım oradan çünkü başka biri geliyor oraya. Arkadaşlar biz bir rokete tırmanalım, ne dersiniz? Bizim artık arkadaşlar uçma vaktimiz geldi. O yüzden rokete doğru, fırlatma rampasına doğru çıkıyorum. Ne oluyor lan, filme geldik sanki. Selamünaleyküm Chess kardeş. Aa buralara da güzel sandıklar koymuşlar. Güzel. Hemen size arkadaşlar buradan ufak bir hile. Hile değil de ufak bir bilgi verdim. Her yerde sandık var. Dikkatli olun. O zaman burada da var sandık. Aa yokmuş be. O zaman tam karşı tarafında vardır ha. Burada da yok lan. Sadece bir tane mi koymuşlar? Keşke onu tam tepeye koysalarmış. Aa merhaba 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 merhaba. Kardeş yalnız sen uzaylısın galiba. Çünkü burası bizimdi ve düştün. Yani bizim öyle map'imize arkadaşlar gelmeyin. Yani keseriz, yapacak bir şey yok. Zorundayız çünkü kesmek zorundayız. Uzay istasyonu komple bizim arkadaşlar. Burayı aldık biz. Merhabalar. Oğlum adama yumurta attım, yumurta gitmedi lan adama. Herhalde yere atınca gitmiyor. Kardeş.
Aa, ayıp yaptım. Bak şimdi ben burada NASA'nın çok değerli bir çalışanıyım, tamam mı? Hayır, ben olmasam Ay'a nasıl gideceksin? Ay'a niye gidesin ki zaten? Oo, Gapple yedi. Biz de yiyelim mi? Hadi biz de yedik. Aha, ben de yedim. Canım full olmasına rağmen Gapple yedim. Daha ne yapabilirim ki? Bak sana çok güzel bir ayrıcalık tanıdım. Gel buraya. Oğlum adam vuruyoruz, adamın canı artıyor lan. Şaka mısın sen? Aa, nereye gitti? Çat. Tuttu. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Tuttu. Ama düşmedi be. Merhaba. Merhaba canım. Merhaba canım. Aa, yol yaptı. Hadi gel. Tam bekliyorum seni. Gel. Tı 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 tı. Aa, adamı geri busladık lan. Oğlum seni hakikaten uzaya gönderdim ha. Gene iyisin. Gene iyisin. Yakıt masrafı falan. Hepsi benden. Direkt seni uzaya gönderiyorum. Arkadaşlar adam gaza geldi galiba. Adam bizi uzaya gönderecek diyecektim. Kestik. Adamla güzel, uzun, kaliteli bir vs attık ama kestik arkadaşlar. Sıkıntı yok. O iş bende. Uuu, oğlum Safranbolu'dayız lan. Ya kardeşlerim benim be. Arkadaşlar Safranbolu'ya geldik. Vallahi bu çok hoş düşünülmüş bir detay ya. 40 yıl düşünsem aklıma Safranbolu'nun map'ini yapmak gelmez herhalde. Allah hangi yetenekli IQ'su yüksek adam düşündüyse bunu helal olsun. Bulsun, ben ona teşekkür edeceğim. Safranbolu'yu koyalım diye kim düşündü acaba? Merhaba merhaba kardeş, biz Safranbolu'nun yalnız yerlisiyiz de. Sizi buradan yavaş yavaş bir uzaklaştıralım biz, evet. Evet kardeşim, sen bir uzaklaş yavaştan. Şuradaki chest'i açmamışlar galiba, ben açacağım o yüzden. Aynen, kılıcı aldık. Hop hop hop. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bir sakin ol lan. Oğlum bir sakin ol. Şş, sakin ol. Ender Pearl attı. Aa! Oğlum niye arkalıyorsun lan? Bak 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 bak, arkacı geldi, arkacı geldi, arkacı arkacı. Kardeş kardeş ne oldu? Keşke arkalamasaydım dedin herhalde. Vallahi artık çok geç, çoktan arkaladın kanka. Oo kardeşim nasılsın? Eliyle blok kırmaya çalışıyor. Niye eliyle kırıyor? Yandan atlasan gelirsin oğlum direkt ortaya. Aa, yumurtası da varmış. Yumurtayı da boşa attı. Dur ben atayım yumurtayı senin için. Selamun aleyküm. Hop. Aga be, adam saldı be. Benim ben olduğumu anlamadı ama yüksek ihtimal. Yani aa bu adam video çekiyor salayım dememiştir bence. Bence ne yaptı biliyor musunuz? Ya herhalde öldük. İyi bari saralım, delikanlıya salalım. Daha güzel olur. Adam direkt keser beni dedi. Eyvallah kardeşim, sağ ol. Şimdi burada bir Safranbolu var arkadaşlar. Bu adam buranın yerlisiymiş. Kardeş merhaba, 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 merhaba. Öldü. This is Safranbolu abi, geliyoruz. Herkesi kesmeye geliyoruz. Önümüzde bir tane delikanlı var. Delikanlı kardeş nasılsın, umarım iyisindir. Biz Safranbolu'nun yerlisi olarak kardeş seni kesmeye geldik. Şimdi kardeşim sana Safranbolu hakkında vermem gereken önemli bilgiler var. Ama bunları vermeden şey yapma yani, kesme beni. Hop şöyle poposuna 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 poposuna. Aa, envanteri açtım yanlışlıkla. Neyse sorun yok herhalde. Aynen kestik arkadaşlar, güzel. Kestik değil mi lan? Kazandık. Evet dostlar, şimdi Karlı Tepe'deyiz. Hazır kış da geldi. Bir kar topu oynarız arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Vallahi bir kar topu isteriz ha. Ben İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar, biliyorsunuzdur belki. İstanbul'da kar yağmıyor dostlar. Bayağıdır yağmıyor. En son 3-5 sene önce okullar tatil olmuştu. Ben lise 2'ye mi 1'e mi ne gidiyordum? Öyle hatırlıyorum. Ben lise 2'deyken galiba en son tatil yaptılar. Yani bayağı oldu.
Böyle her sene bir kar yağsın, her sene şöyle bir güzelinden kar görelim isterim. Keşke. Ama CraftRise düşünmüş demiş ki oha adam nereye busladım? CraftRise düşünmüş demiş ki ya bu adamlar şimdi gelemeyecek şey kar var. Bari ben adamlara kar göstereyim biraz demiş arkadaşlar ve karı o şekilde getirmiş ayağımıza. Bu arada diğer çocuğu da kesiyorduk. Diğer çocuk da arkadaşlar kaçtı bayağı. Oğlum bugün bayağı yargı dağıtıyorum, bir şey diyeyim mi? Ben bayağı güzel oynadığımı düşünüyorum bugün neyse. Ufak bir sorun var arkadaşlar. Bu map FPS düşürüyor, drop yiyor. Niye bilmiyorum, chunklarım çok yüksek diye mi? Ama bu map'in ortası da bayağı kötü durumda. Herhalde bu itlerden ötürü çok FPS düşürüyor burası. Sıkıntı. Sevgili yetkili abilerim, şunu halledin. FPS düşürmesin abi lütfen. Teşekkür ettik şimdiden size. Bazı maplerde FPS düşüyor ya. Herhalde bu itlerden ötürü. Bazı mapler çok kaliteli ya da büyük galiba. O yüzden FPS düşüyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biri düştü. Bu da düştü. Ha diğeri düşmemiş galiba. Aynen diğeri kaçtı. İyi kaç kankam, sorun yok. Niye kaçmasına izin verdim? Çünkü şu adamdan alabileceğim itemler vardır diye düşünüyordum. Yokmuş. Adamdan alacağım item çıkmadı. Oha. Üzüldüm. Sen şimdi orada kaldın. Ben sana çok gelemeyecek gibiyim. Beni düşürürsün çünkü. Riske girmeyeyim. O yüzden farklı bir delikanlı arayacağım. Farklı delikanlı yok gibi ama ya. Yine sana mı çıkıyor? Yo, map'in üstünde biri var. Map'in üstünde biri var aynen. Seni mecbur keseceğiz kanka ya. Sen bir gel öldüreyim seni. Aynen. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Kalan delikanlı da burada bir yerde arkadaşlar. Şu tarafta gözüküyor. Şöyle gidiyorum. 20 blok diyor. Aynen tam şuranın üstünde aynen. Su da koyuyor abi. Şimdi kardeşim çok güzel bir sorun var. Oraya nasıl çıktın? Bloklarla falan çıktı herhalde. Aa adam aşağı iniyor zaten. Su koydu, adam aşağı iniyor. Gel in direkt in. Boş ver, zorlama gel. Aynen öyle. Aşağıya gel sen yavaştan kanka. Hop. Hatta hazır gelmişken. Oo! Hazır gelmişken bir öl de diyecektim sana ama yaktın bizi, helal olsun lan. Kestim mi acaba? Yok be, kesemezsin ha. Çok o kadar pro musun? Hop. Güzel. Baya güzel oynuyordu ama öldü. Evet dostlar, bu videodan da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım da videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Şahsen ben çok eğlendim ve beğendim de. Daha çok böyle video için aşağıdan like atmayı lütfen unutmayın. Adımın da anlama geldiği gibi hayatınız boyunca o güzel suratınızdan o güzel gülücüğün hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlarım.